Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, yeni bir videomuzdan herkese iyi akşamlar. Evet arkadaşlar, bugün yükseliş potansiyelinde olan bir altcoin analizi gerçekleştireceğim. Öncelikle burada yapacağım yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Evet, Ocean arkadaşlar, Ocean'ı daha önce de analizini yapmıştık. Teknik anlamda artık yükselişin başlayacağından bahsetmiştik ama bu geçen süre içerisinde çok fazla bir yükseliş, hatta çok ciddi bir yükseliş gelmedi arkadaşlar. Yükseliş geldi ama en yüksek gördüğü seviye sıfır kırk üç sıfır iki seviyeleriydi. Ama bu yükselmeyeceği anlamına gelmiyor. Bugün Twitter'dan da paylaşım yaptım arkadaşlar. Hatta Telegram'dan, Twitter'dan, YouTube'dan, her yerden Ocean'ın önümüzdeki süreçte ciddi bir potansiyel olduğundan bahsettik. Tabii ki inşallah yüzümüzü kara çıkarmaz arkadaşlar. Ocean e, genel olarak baktığımız zaman teknik anlamda her şeyin gerçekleştiğini görebiliyoruz. Hemen tekrar bir analizini yapacağım arkadaşlar. Kısaca e, en azından e, alan arkadaşlarımızın son durumu, Ocean'la ilgili son durumunu e, bilmeleri ve ona göre hareket edebilirler arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman Ocean'da arkadaşlar düşen trend kırılmıştı haftalık zaman diliminde, bu olumluydu. Şöyle hareketli ortalamaları açalım arkadaşlar. Tabii ki bu hafta biraz yüz haftalık hareketli ortalamanın altına doğru gitti. Üzerindeyiz şu an için. Ama biz geçen hafta bu seviyenin üzerinde bir kapanış gerçekleşti zaten. sıfır kırk seviyesiydi. Biz bu seviyenin üstünde sıfır kırk altmış bir seviyesine kapattık. sıfır kırk altmış bir seviyesi üzerinde kaldığımız sürece yukarı yönlü, yani sıfır elli yedi seviyeleri, elli sekiz seviyelerine doğru ilk hedefimize doğru yükselişin devam etmesini bekliyoruz arkadaşlar. Şöyle grafiği kapatalım, tekrar hareketli ortamı kapattıktan sonra düşen trend kırıldı. Üzerinde haftalık kapanış yaptı. İkinci hafta kapanışı geldi ve artık yavaş yavaş yukarı yönlü hareketlerin gelmesini bekliyoruz. R S I tarafına baktığımız zaman R S I'da düşen trend kırıldığını net bir şekilde görüyoruz. R S I'ın alıcılı bölgede olduğunu net bir şekilde görüyoruz. M A C D'ye baktığımız zaman M A C D al sinyalinden sonra bu bölgede düzeltme ve düzeltmeden sonra artık tekrar al sinyal üretti ve genelde bu sıfırın üzerinde pozitif bölgede gelen al sinyalinde, al sinyallerinden sonra ciddi bir yükseliş hareketinin geleceğini, geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Geçmiş grafikleri incelediğimiz zaman. A D X tarafı önemli. A D X tarafında durum nasıl? Bakın A D X sıfırın altında, yani mavi ve kırmızının D I eksi ve artının altındayken daha sonra bakın burada D I eksiği kesiyor. Yukarı yönlü kestikten sonra bu bölgede ciddi bir yükseliş başlıyor arkadaşlar. Hemen hacimi kapatalım. Bakın burada ne olmuş arkadaşlar, onu inceleyelim. Bugün e, Twitter'dan da paylaşım yapmıştım özellikle burayı. Bakın arkadaşlar, bu koyduğum yerde, yani şuradaki dikey çizgiyi koyduğum yere dikkat edin. Şuradaki kırmızı mum arkadaşlar. Bakın şuradaki kırmızı mum. Yani burada sarı kırmızıyı yukarı, sarı A D X arkadaşlar. Kırmızı da D I eksi, mavisi artı arkadaşlar. Ortalama yön endeksi diye geçiyor biliyorsunuz. Şu bölgede bakın Şu bölgede kırmızı bir mum bırakıyor. Bu kesişimden sonra. Kırmızı mum bıraktıktan sonra arkadaşlar bu hafta ve da sonraki hafta kesişim gerçekleşiyor ve kesişimden sonra bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı haftada nereden, o hafta nereden kapatıyor arkadaşlar? sıfır on altı seviyesinden kapatıyor. altı haftada nereye nereye gidiyor? sıfır elli yedi seviyesine gidiyor. Yani yaklaşık üç x'in üzerinde bir hareket yapıyor arkadaşlar. Ciddi bir hareket yapıyor. bir buçuk aylık zaman içerisinde. Peki şimdi neredeyiz arkadaşlar biz? Bakın aynı kesişim arkadaşlar. Bakın şurayı büyüteyim isterseniz şöyle. Burada sarı kırmızıyı burada olduğu gibi tekrar kesiyor. Ve M A C D al sinyali üretiyor. Düşen trend kırılmış. Tam neresi arkadaşlar? Biz bu mumdayız. Yani bu haftalık mumun kırmızı da yakabilir. Yani açılış fiyatı kaç? sıfır kırk altmış dört. Bu seviyenin altında kırmızı bir kırmızı da olabilir. Yani düşüş altmış dört, kırk altmış dörtün altında kapanış da gerçekleşebilir pazar günü. Ama bu analiz hemen üç günde yüzde yüz, yüzde iki yüz görecek bir durum değil. Ha, görebilir mi? Görebilir. Ama e, tabii ki geçmiş fiyat hareketleri altı hafta sürmüş arkadaşlar. Şimdi Bitcoin'in durumu biraz daha farklı. Belki üç hafta sürecek, belki iki gün sürecek. Bunu bilemiyoruz. Ama teknik anlamda böyle bir durum söz konusu. Artık yükselişin başlayacağı, haftalıkta düşen trendin kırıldığı ve burada bir bayrak formasyonunun olduğu, bayrak formasyonlarda bayrak direği boyu kadar yukarı gideceğini beklediğimiz için burada alıp beklemeliyiz arkadaşlar. Hedefimiz neresi? bir altmış sekiz seviyesi. Tabii ki sen tut bir dolarda satabilirsin, bir yirmide satabilirsin veyahut da sıfır elli sekizde de satabilirsin. Bu tamamıyla senin tercihin arkadaşlar. Analiz bu şekilde ve bu hafta bu şekilde git gelirler ama önümüzdeki haftalarda belki bu hafta da başlayabilir arkadaşlar. Bunu bilemiyoruz çünkü. Ama e, Ocean'da önümüzdeki süreçte ciddi bir potansiyelin olduğu, yani sıfır kırk seviyeleri, kırk bir seviyeleri, bu seviyelerden işte atıyorum dört yüz dolarlık alan birinin parasının yüz elli yüz altmış dolar olabileceği veya kırk, düzeltiyorum bin altı yüz dolar olabileceği veya kırk dolar alan birinin yüz altmış iki, yüz altmış, yüz yetmiş dolar seviyelerine çıkabileceği. Eğer parası çoksa dört bin dolar alıyorsa parasının on altı bin, on yedi bin, on beş bin dolar seviyelerine doğru yükselebileceği ve eğer bu bir ayda bir buçuk ayda gerçekleşecekse böyle bir kazanç yok arkadaşlar. Yani gerçekten böyle bir kazanç yok. Onun için sabırla beklemek lazım arkadaşlar. Bugün bu detayı sizlerle anlatmak istedim. Ocean'da durum bu şekilde. Ee, şöyle hatta şöyle aylık grafiğine de bakalım son olarak. Aylık grafiğine baktığımız zaman hemen şöyle temizleyelim arkadaşlar. Baktığımız zaman artık yukarı yönlü. Tabii ki şöyle üç haftalığa bakarsak daha iyi olur.
Aylık grafikte de bakın bu bölgede de e, mavi yukarı doğru, M A C D artık sıfırın üzerine doğru, R S I'nin burada kestiği ve artık yavaş yavaş tarihi zirve seviyelerine yaklaştığını görebiliyoruz R S I'nin. Ve burada da ciddi manada biliyorsunuz geçen analizini yapmıştık. yirmi aylık hareketli ortalamanın üzerine atmıştı. Burada da bu kırılımı gerçekleşiyorsa arkadaşlar artık sabırla beklememiz gerekiyor. Söyleyeceklerim şimdilik bunlar arkadaşlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.